Evet arkadaşlar, benden ayı çizmem isteniyor. Hemen çiziyorum. Çizdim.
Arkadaşlar benden de zarf çizmemi istendi ve hemen zarfımı çiziyorum. Çizdim.
Şöyle arkadaşlar, şöyle, şöyle.
Bu sandviç mi? Sen bildiğin taş çizdin lan. Nasıl bir sandviç?
Armut ya da çorap.
Çorap. Hemen bir armut çizeyim arkadaşlar buradan.
Oha, o ne öyle?
Armut.
Armut.
Başarılı. Yer fıstığı veya pusula. Yer fıstığı ne?
Pusula, pusula, pusula. En kolay pusula. Biftek mi o?
<laughs> Bir tek diyorlar.
<laughs> Pusula, pusula.
Pusula şöyle yapalım.
Yuvarlak. Pusula öyle mi? Öyle midir pusula?
Zaman doldu arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Emmo Gang otuz K demiş ki draw it oynayın demiş. Biz de draw it oynuyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar sizin de isminizin görünmesini istiyorsanız eğer bu oyunun altına yorumlar kısmına ne oynayacağımızı buradan yazın. Biz de sizin isminizi okuyarak söylüyoruz ve oyunumuzu oynuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi hiç kaybetmeden oyunumuza geçiyoruz. Ve Draw Hit'te <laughs> elime telefonu aldım ama ne olduğunu ben bilmiyorum ve başlayacağım.
Evet arkadaşım, senin için oynuyoruz.
Draw Hit başladı. Burada ne yapmamız gerekiyor?
Rakipler var sanırım. Hemen
Ev bitkisi ve sandviç. Ben ev bitkisi mi çizeceğim?
sandviç, sandviç çiz. Hadi başlıyor. Millet çizmeye başladı.
Sandviç mi çizeceğim? Arkadaşlar sandviç çizdim. <laughs>
Yok. Daire, karpuz ya da biftek basketbol topu demiş. Temizle. Hemen basketbol topu çiz. Basketbol topu.
Ha nerede basketbol topu yazıyor?
Yazdı, sen görmedin.
Basketbol topu çiziyorum arkadaşlar. Birazcık bir değişik basketbol topu oldu.
Daire çiz. Daire çiz. Ha sana diyor ki hangisini çiziyorsun diyor. He, sandviç çiz. Çabuk sandviç çiz.
Lan oğlum bir karar ver kız.
Sen çiz sandviç, ben sana söyleyeceğim.
Evet sandviç.
Öyle mi olur sandviç?
Sandviç işte.
Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Şöyle arkadaşlar, şöyle, şöyle.
Bu sandviç mi?
<laughs>
Sen bildiğin taş çizdin lan. Nasıl bir sandviç?
Arkadaşlar zaman doldu ve kaybettik.
Sen ne çizdin ben onu anlamadım ki ya.
Evet arkadaşlar, bu oyunu çözeceğiz, tamam mı? İlk defa oynadığımız için.
Sonuncu olduk, sonuncu.
İlk defa bak rakip bulunuyor diyor. Bu karşımızdan birisi bize rakip oluyor, tamam mı?
Evet.
Ondan önce çizmemiz gerekiyor. Ne diyor?
Başladı. Posta kutusu.
Bak posta kutusu ya da kask diyor.
Kask çiz hemen.
Kask, kask çizelim.
Kask bak orada örnekleri mi veriyor yoksa biri mi çiziyor?
Başkaları çiziyor. Patates mi çizdin demek istedi bana, gördün mü?
Kaska bak ya.
Kask diyor.
Adam adam.
Wow, başarılı. Şimdi kulak mı çizelim, merdiven basamakları mı? Bence merdiven basamakları çizelim arkadaşlar.
Evet evet evet.
Woo! Evet, merdiven işte bu. Ya niye beğenmiyorsun? Neyse arkadaşlar, kulak çiziyorum, bir de delik çiziyoruz.
<laughs> Kulağı kabul etti.
Wow! Şimdi kelebek ya da ananas demiş.
Ananas çiz.
Bence en kolayı arkadaşlar kelebek.
Vay, ben böyle bir kelebek çizemem arkadaşlar ya.
Diş ya da çilek demiş. Yunus, çilek çizelim.
Çiz. <laughs> <laughs> Çileğe bak.
Patates mi kurabiye mi diyor. Ama güzel gitti.
Zaman doldu. Güzel gitti arkadaşlar bayağı bir. Şunu da şey yapayım. Devam etmek için dokun diyor. Yeni kelimeler çıkmış. Neymiş yeni kelimeler? Döndürelim. Hop. Döndür, döndür, döndür.
Döndürelim ve güm.
Dön dolaş yine bana gel.
Hadi güzel şey.
Meyveli. Ne?
Aa, meyveli şeyler çıkacak. Sen çizebilir misin Yunus?
Ha. Vallahi bilmiyorum. Meyve de çizeriz artık. <laughs> Her neyse. Oyunu anla, bir anlatsana oyunu ben oynarken.
Karşımızdan bize bir rakip veriyor bak. Tamam mı? O rakip çizmeden önce oradan bize bak. Ne diyor şimdi? Üzüm ya da anahtar çiz diyor bize.
He. Hemen bir tane enektar çizeyim arkadaşlar.
<laughs> Üzüm çiz. O.
Ana <laughs> anahtar çizdik.
Arkadaşlar armut mu diyor sana?
Armut diyor ya.
Üzüm çiz.
Yok.
Üzüm. En kolayı üzüm.
Neyse üzüm çizelim.
Çabuk ol.
<laughs> Üzüm.
Her ya biraz kibar ol ya.
Pen, üzüm.
Ya ki çabuk ol, daire bitiyor. Davul mu çiziyorsun diyor sana. Evet. Tava mı dedi? Makas mı dedi? Sana üzüm.
He, üzüm.
Evet.
Hele şükür kabul etti.
Armut ya da çorap.
Çorap. Hemen bir armut çizeyim arkadaşlar buradan.
Oha, o ne öyle?
Armut.
Armut.
Başarılı. Yer fıstığı veya pusula. Yer fıstığı ne?
Pusula, pusula, pusula. En kolay pusula. Biftek mi o?
<laughs> Biftek diyorlar.
<laughs> Pusula, pusula.
Pusula şöyle yapalım.
Yuvarlak. Pusula öyle mi? Öyle midir pusula?
Zaman doldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tüm heyecanla ben çekiyorum şimdi.
Ben kaçıncı oldum?
Bilmiyorum ki. Şimdi rakibim aranıyor arkadaşlar ve bulundu. Şimdi ne diyor? Zarf ya da posta kutusu.
Zarf çizemem.
Ay, beni zorladı bu biraz ama.
Zarf kolay.
Ne oldu?
Evet, kabul etti.
Zarf, zarf doğru. Bak üsttekiler çiziyor, gördün mü?
Onlar onların göstergesi mi?
Biz hangisiyiz? Çamaşır makinesi mi, sandviç mi? Çamaşır makinesi.
Kart diyor.
Ya bence güzel oldu.
E kabul etti.
İki oyunculuymuş. Güneş mi, ev mi?
Daire, çalar saat, güneş kabul etti.
Güneş başarılı. Çiz. Ne çiziyoruz? Muz ya da deve demiş. En kolayı muz arkadaşlar.
Muz. Vay.
Vay. <laughs> Muz.
Hadi saniyeler içinde ne kadar çok çizen kazanıyor.
Ay ya da hokey topu. Hokey topu ne ya? Hokey topunu bilmiyorum ama ay çiziyorum arkadaşlar. Beğendim. Beğendim, beğendim. Soğan ya da ay. Ana ben soğanı ne çizeyim?
Zaman doldu. Ama kaçıncı oldu?
Bayağı güzel çizdim arkadaşlar.
Aa, birinci oldun. Vay. Arkadaşlar bu nasıl bir şey ya?
Ama çok hızlı çizdim biliyor musun?
Çok hızlı çiziyormuşsun. Ben oyun arkadaşlar daha yeni anlıyorum ve yeni kelimeler türemiş.
Hadi bakalım.
Hemen dön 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 dolaş yine bana gel. Dönüyor arkadaşlar ve bitkiler.
Ne geldi? Hii, Yunus'un en zor oldu.
Uzmanlık alanı. <laughs> Bitkilerle konuşurum her gün.
Önemli olan çizmek. Hadi bakalım.
Evet. Bu sefer çizeceğim arkadaşlar.
Rakibimiz aranıyor.
Hiç acımayacağım var ya. Ne kadar çok çizerken o kadar iyi.
Rakibimiz aranıyor. Başladı.
Çalı veya kuş. Hemen bir kuş çizelim arkadaşlar.
Çabuk ol, acele et, acele et. Ne, ne yapıyorsun ya?
Hemen
Güvercin çiz. Ya biraz güzel çiz ya.
çalı.
Parmak ne diyor? Parmak mı çiz diyor sana.
Çalı çalı çalı.
Ya onu bilgisayar kabul etmez.
Bu kuş ne ya?
Kuş çizsene.
Kız.
Ya çabuk ol, ver ya.
Arkadaşlar şöyle şöyle bir kuş çizemiyor ya. Al.
Vay, nasıl yaptın sen?
<laughs> Kaktüs ya da kaktüs, kaktüs, kaktüs.
Ev bitkisi. Hemen bir kaktüs çizelim.
Dikenlerini de çiz yanlarından hemen. Ya sen neler çiziyorsun ben?
<laughs>
<laughs> Biraz kibar ol ya.
Evet. Ya mikrofon diyor ya.
Arkadaşlar bakın şöyle öncelikle kaktüsün saksısını çizdik. Sonra şöyle sağına soluna böyle. Bence bir şey kabul et bunu.
Ben oynayamıyorum ya.
Hadi hadi.
Ah.
Zordu. Evet arkadaşlar, Yunus çok zorlanıyor. Bu oyunun galibi benim. Devam ediyorum. Ben çok eğlendim arkadaşım. Bu oyunu bize önerdiğin için çok teşekkür ediyorum sana.
Çok sağ ol.
Şimdi rakibim aranıyor arkadaşlar ve bulunuyor biraz sonra.
Başlıyoruz.
Diğer oyunculara kibar davran dedi bana. Neyse, ekmek ya da kale. Arkadaşlar ekmek nasıl çizilir? Ay, tam ekmek oldu. Bence beğen beğen.
Tüy oldu bu.
Hayır ya, ne tüyü ya? Neyse, yan çizelim arkadaşlar ekmeğimizi. Evet ya, niye beğenmiyorsun ekmeğimi ya?
Lollipop.
Ne lollipopu ya?
Ya bak zormuş değil mi?
Hadi şurada bak, çizgisi bak, ekmeğin çizgisi bak.
Wow. Ağız yaptı ya.
Yaprak benzedi.
<laughs> Yaprak diyor.
<laughs> Ekmek nasıl çizilir ya? Somun çizelim arkadaşlar. Al.
Ya kale çiz.
Al somun.
Kale çiz kale.
<laughs> Kale çizelim. Kale nasıl çizilir?
Ver ver kale çiz kale kale. Çabuk çabuk.
Al sana kale.
Allah kahretmesin ne topu öyle kale değil ya.
Top şu da. Çiz bakayım nasıl kale, çabuk ol. Zaman bitti bitti. Kale. Arkadaşlar arkadaşlar.
<laughs> Kaleyi de çizemedik arkadaşlar.
Çizemeden bitti süre. Vallahi bitti. Hadi Yunus da sıra. Hadi bakalım.
Yeni kelimeler için döndür. Dön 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 dolaş yine bana gel.
Dön dön Mevlana gibi.
Taşı şekiller geldi.
Oo tamam. Yunus bir numara.
Tamam. Şekil şukur, ben bu resim işini anladım artık.
Tamam. Evet arkadaşlar, resmi iyi olanlar yorumlara gelsin. Bakalım bizden iyi resmi olan var mı? Şimdi rakip buluyor. Ne diyor? Kendine sadık kal diyor. Tamam.
Evet, kendime sadığım ben. Altıgen şort. Hemen bir altıgen yapalım. üç, dört, beş, altı.
Dört, altı.
Ha, başarılı. <laughs>
Şimdi daire ya da kirpi demiş. En iyisi daire çizmek arkadaşlar. En kolayı.
Daire başarılı.
Tamam. Hemen diş ya da
Diş veya üzüm.
üzüm çiz, üzüm. Üzüm, üzüm. Tamam, diş oldu. Şorta benzedi biraz.
Diş. Evet.
Tamam, tamam.
Arkadaşlar hokey topu veya tişört.
Tişört çiz, tişört. O ne?
Tişört.
Hadi, hadi yakasını da yap. O ne ya öyle duramıyorum.
<laughs> Kazak. Arkadaşlar nasıl tişört olacak?
<laughs> Sil, sil, sil. Yakasını yap, sil. Arkadaşlar bak, bak, bak.
Hokey topu, hokey topu.
Hokey topu ne demek sen biliyor musun? Bak şimdi bak arkadaşlar. Tişört yapıyoruz.
An an.
Şu da kol, ana.
Yeter artık arkadaşlar, sabrım taştı.
Arkadaşlar Yunus bu oyunda iyi değil. Tamam mı? İyi değil.
Devam et, devam et. Başla. Ha, ne yeni kelimeleri?
Neyse yeni kelimeleri boş verelim o zaman. Çünkü daha yeni geçmiş.
Yeni kelimeler çıkamıyoruz ki.
Neyse döndürüyoruz.
Döndüreceğim. Mecbur döndüreceğim. Dön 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 dolaş yine bana gel.
Mecbur.
Ne çıktı?
Ana.
Mobilya. Keşke çevirmez olaydık arkadaşlar.
Ben çekyat çizemem ki.
<laughs> Çek yap çizemiyormuş.
Tamam arkadaşlar.
Kapat.
Şimdi ben şimdi kesin benden bir elektrik süpürgesi çizdirecekler bana. İnşallah bana çekyat çizdirmezler arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Rakibim buluyor. Evet, şimdi ne istiyorsun benden bakalım.
Gir, gir.
Kapı veya helikopter.
Kapı, ham. Kapı, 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 hemen kapı yap.
Şu kapı arkadaşlar. Şu da kolu.
Ka.
Tamam mı?
Kare, kol, kapı, pasaport ne?
Ya ne pasaportu ya?
Arkadaşım.
Kapı. Tamam mı? Şu da camı.
Kapının camı mı olur?
<laughs> Helikopter çizelim o zaman.
Oo.
Lan nasıl helikopter çizeceğiz arkadaşlar?
Anam, anam, anam. Helikopter çiz bari.
Şu da ayakları.
Sen ananas çizdin.
<laughs> Çiz çiz.
Helikopterin ayakları mı olur?
Hadi hadi.
Hemen bir helikopter yapacağım arkadaşlar şimdi.
Ah.
Şurada şöyle.
Helikopter, helikopter.
Şurada şöyle.
Hadi ya bitiyor. Aa, çiziyorlar üstte. Hii, kopya çek üstten. Görmedin sen. Hii, deminden süper bir.
Başarılı. Koltuk böğürtlen. Aa, çekyat geldi arkadaşlar.
<laughs> Çabuk çekyat çiz. Oturma yeri önce, tamam mı? Şimdi altını çiz bir de. Ayaklarımızı koyduğumuz yer.
Atlama tahtası. <laughs> Aman da. Bizim ilk defa oynadığımız için böyle bir acemiliğimize falan geldi ama bazı bölümlerde başarılıydık arkadaşlar. Biz bu oyunu oynamaya devam ettikçe zamanla biz bunu alıştırma öyle bir video çekeceğiz ki bunun ikincisini.
Ben çok eğlendim.
Takipte kalın arkadaşlar. İkincisi de e, beğenirseniz geliyor arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, böyle videonun devamını gelmeyi istiyorsanız videomuzu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Aşağıdaki kırmızı butona basarak da kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve kendinize çok iyi bakın. Bay bay.